Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte 3 kuzen bir araya geldik. Yargı dağıtacağız arkadaşlar. Arkadaşlar daha çok Brawl Stars videosu istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şu anda Ramazan'ın ekranı kaydoluyor ama Uysal YT benim. Öbür Hasan da benim kuzenim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. WhatsApp'tan mesaj attı bana. Dedi benimle video çekersen artı 5000 beğeni dedi. Ben de onu çekiyorum işte. Söyleyeyim yani. Onu kırmadım. Siz de artı 5000'i gerçekleştirseniz de sevinirim arkadaşlar. Yani o kadar demeyelim de yani. Artı 50 mesela, artı 100 bu kadar olsa olur yani. Oğlum bunu yiyecek biz ya. Bunu yiyecekti galiba. O bir adam çok güçlü ya. El bombası sen hayırdır?
Sen hayırdır Hasan Pat?
Güçlü olsan da sen hayırdır ya. Oha! Hep beraber girelim. Ramazan arkamdan gel.
Öldüm be.
Ya ben de öldüm. Eğer ölmeseydim o adamı alacaktım ya. Onlar bizim sahaya girmiyor ki hiç. Oğlum adamlar bizim sahaya girmiyor ki hiç ya.
Bir matım bir şey adam.
Adamlar bizim sahaya girse yeneceğiz. Ama girmiyorlar. Bir şey yazıyor bize galiba. Nerelere giriyorsun Ramazan? Ben de şu sandığı açıvereyim. Hep de altın çıkıyor ya. Şuna yazayım bir.
Hazır. Hazır hadi hazır. Bu el yargı dağıtacağız kesin. Aslında şu elmas kapmacaya 3 kişi giremiyorduk. Yani öbürküne girecektim normalde. Hasan kardeşimle beraber o da gelsin dedi. O da bizimle şey yapsın dedi. Ben o yüzden yani şey yaptım. Yoksa Ramazan kayıtta olmayacaktı yani o olmayacaktı. Oğlum bu ne ya?
Of ya. Çocuk çocuğu.
Miyavladım ebesine.
Geldi.
Oğlum geliyorum. Geliyorum, hayır geliyorum. Bekle. Sakin ol şampiyon.
Of ya.
Hadi saldırın saldırın. Oğlum ultiyi de bastım adama. Niye ölmüyor ya?
Ben kazanabilirim bu oyunu.
Kaçıyorlar hep kaçıyorlar. Gelin oğlum.
Gelin ulaşılarım.
Hadi senin bekleyecek seyirciler Ramazan.
Ya sen ne yapıyorsun?
Hasan'ı bekliyoruz biz. Sen onunla mı gireceksin?
Hı hı.
Arkadaşlar daha çok Brawl Stars videosu istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bunu da söyleyelim. Kulübümüze de katılabilirsiniz. Kings. Savaş başladı. Hasan tek başına savaşıyor. İksirci var. Gel oğlum. Çılgınlar.
Herkes
Hasan kaç? 2 tane şeyin var senin oğlum. Ortalık karıştı ya. Gel oğlum üstüme. Üstüme oyna.
Ama ben öldüm ya.
Ama biz ölmedik ya. Lan ağzına sıçtımın ya. Böyle bir şey mi var?
Oha, nereden geliyor bu?
Yemin ediyorum var ya. Küçük çocuklar izlemese küfür edeceğim. Getir oğlum onları. Getir onları.
Yargı dağıtacağım bu oyuna.
Al onu, al onu. Adam hep üzerime oynuyor ya. Bu ne? Hasan mesaj atmış.
Geber.
Hasan neredesin ya? -3 yedik. WhatsApp'tan mesaj atacağım diye oynayamıyoruz.
Atma sakın. Atma. Güzelmişim. Güzelmişim.
Arkadaşlar büyük bir teknik oyundan çıkardık. Ben onun hesapla oynuyorum ve oyuna girdik. Hasan'la hesaplaşma atıyoruz. Şimdi onunla girdik. Ramazan da ağladı. Yazık. Ben de ona bilgisayarı vermeden oynuyor. Hasan senin için kendimi ölüme atıyorum oğlum. Bak. Sana gelmesin diye bir lan. <laughs> Bakalım kime gelecek. Oğlum ne var lan bende? Of.
Uf.
Ağzına sıçayım. Kesin öldük. Oha.
Ay ya, alanı öldüm.
Oo, yendim. Şu anda Hasan'ı bekliyorum. Hasan'ı meftah yapmışlar.
Topuk topuk topuk.
Şimdi ben de geliyorum.
Oha 18. Hasan ölme. Şu adam ben bir.
Bom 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 bom. Kongoy kongoy kongoy. Kongoy var yarına.
Ya 18 tane şeyim vardı.
Aa Uysal.
Hasan git onları al ya.
Uysal yazdı şurada.
Ramazan sen bir dur videoda. Lan alsana onları ya. Adam aldı vallahi bedavaya aldı. O meçhum. Küçücük çocuğa mı yetiyor gücüm lan? Oğlum şu adam nereden çıktı ya? Neyse ikinci olduk. Daha çok Brawl Stars videosu istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Ve bir de aşağıdan şöyle bir buton var, buna da basmayı unutmayınız. Ve başlayabiliriz. Sen onu açamazsın aslanım. <laughs> Videoyu da izleyecek şimdi. Ben şimdiden böyle yap söyleyeyim ona da. <laughs> Hasan gel.
Oh.
Demin 18 tane güç şeyim aldı ya adam. Yemin ediyorum keriz gibiyiz. Sandık yok mu burada? Aa, bir tane onu al, onu al. Oha adama bak. Öldüm. Ölmemişim lan. Yuh ölmedim. Hasan onu hallettin mi Yaşar? Yaşar hazırlanıyor. Hasan. Eyvah. Ölmedim, ayaktayım. Oğlum bak. Şerefsiz ya. Yemin ederim şerefsiz. 2. Bugün birinci olacağız.
Ramazan'ın bir sandığını açalım. Son elimizde atalım arkadaşlar. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Çünkü 4 günün videosu hazır. Bunu bugün atarım muhtemelen. Bugün ne günlerden? Cumartesi. Bunu bugün atarım muhtemelen. Cumartesi bugün tam 3 tane falan video çektim ya. Oha oha, adam ne vuruyor? <laughs> Kaç. İnşallah bu adamla sona kalmayız. Hasan Meftah. Asıl bilirdiniz rahmetliyi. Hasan'la bu arada daha güzel videolarımız gelecek. Ya bu arada kesin öldüm, bunu da söyleyeyim de. Oğlum vur. Hasan canlandı. Hasan vuruyor. Hasan. Hasan ne yapıyorsun be evlat? Var ya öldüm sanıyordum. İnşallah canlanırım. Ki bir. Var ya iyi tutunuyoruz şu anda. Şu anda hayata iyi tutunduk. Bu el birinci olursak efsane olur. Hasan şurada bir canlandırayım da. Gel kanka sen. Oğlum 14 tane şey var adamın. Hem de elektrik atıyor ya. Ama biz öldük ya. Yargı dağıtalım derken yargılandık. Neyse arkadaşlar, daha çok böyle video istiyorsanız Brawl Stars kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Aşağıdan da şu tuşa basmayı unutmayın. Kulübümüz vardı burada. Sen bizim kulüpten niye çıktın lan? Neyse boş ver. Arkadaşlar daha çok böyle video istiyorsanız işte dediğim gibi aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hasan da bu arada benim kuzenim oluyor. Onun da şey mikrofon, telefon falan şey olmadığı için o konuşamıyor da onun da selamları var. Benimle oynarsan eğer dedi artı 5000 dedi ama yani artı 5000 değil de 50 like falan da gelirse iyi de o da iyi olur. Ben de dedim artı 5000 olmaz oğlum, daha 100 abone izledim, ne bahsediyorsun sen dedim. Böyle yani. O savaşçı ne ara çıktı ya? Bu hesabı daha yeni açtı.
Bizde bile öyle savaşçı yok. Arkadaşlar daha çok böyle ya ne diyorum ben tekrar edip. Arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.